Allah imkan vermişken, Allah sağlık vermişken, Allah ömür vermişken o ömrü onun rızası istikametinde kullanırsak bunun faydasını göreceğimizi bileceğiz. Ertelemeyeceğiz salih amellerimizi. Hele bir yaşım elli altmış olsun namaza başlarım olur mu? Var mı garantin? Hele bir hacca gider gelir sıfırlarım günahları olur mu? Bu şeytanın sana söylettiği söz. Bırak bunları. Allah fırsat vermişken tek bir nefes alıyorsan bile o nefesi alırken Allah diyerek alacaksın.
Keşke demeden önce konusunun anlatılacağı Burhan İşliyen'le Hacı Bayram Kürsüsü'nden Çarşamba on dörtte Diyanet T V'de.